Merhaba arkadaşlar, Anka Oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşım Pars ile Bedwars oynayacağız. Bir zamandır video atmıyoruz çünkü okulda biraz işim oldu ve hastalandım. Ama yine de video attık. Neyse, şimdi başlayalım. Pars, sen oyunu bilmeyenler için anlatabilir misin Bedwars'u?
Oyun Minecraft Bedwars'la aynı mantıkta. Oyunda amacımız kendi yatağımızı korurken başkalarının yataklarını kırmak. <clears throat> Ve bunun sayesinde işte oyunu kazanıyoruz. Oyunda böyle bazı nasıl desem zırh sistemleri falan var. Mesela Minecraft'ta Netherite varken bunda elmas set var gibi.
Evet. Mesela birisinin yatağını kırınca...
Minecraft biraz daha kolay.
Mesela birisinin yatağını kırınca o tam olarak ölmüyor. Yani normalde bir respawn noktası oluyor yatak ama yatağı kırınca respawnlayamıyor adam. Yani ölüyor.
Evet, olmuyor yani.
Neyse, biz artık başlıyoruz. Bir beklememiz gerek. Bed Wars Doubles. <clears throat> Arkadaşlar bu arada hiçbir oyun tavsiyeniz falan varsa yorumlara bırakmayı unutmayınız. İstediğiniz oyun oynayabiliriz Roblox'taki. Heh, tamam, artık girdik. Game easy.gg. Ha, bende hala yüklenmedi be.
Aynen, yüklenmesi biraz uzun sürüyor artık.
Hı, geldim. Heh, kılıcım falan var. Ha, ben hatırladım, biz de ben Java'dan biraz Bed Wars oynuyordum da. Ben bu oyunu çok tanımıyorum arkadaşlar, böyle 3 kere falan oynadım. O da arkadaşlarımla falan oynadım. Neyse.
Aynı gibi şeyle.
Evet, direkt aynısı yani. Heh.
Hızlı ben bedin etrafını.
Direkt yünle kaplayacağım böyle.
Tamam, o çok fark etmez.
Ortası nerede? Ortada hiçbir şey yok. Bende galiba hiçbir şey yüklenmedi.
Bir şey olmaz, birazdan yüklenir. Sen gel burada kasıl.
Yok, bunda nasıl yapmam gerekiyor bilmiyorum. Oha, çoktan bayağı şey oluyor yani.
Bunda direkt böyle speed bridge yapabiliyorsun.
Speed Bridge? Yo, bende direkt durduruyor.
Ya
Yok, <laughs> ben de Speed Bridge yapamıyorum. Ben yeteneksizim galiba. Ya direkt bilgisayarda olmuyor.
o bayağı kolay yani. Ben de bilgisayardan oynuyorum da.
Nasıl yapıyorum? Ya, normal Minecraft'ta yapabiliyorum sadece Speed Bridge'i.
Göstereyim bak.
Niyeyse bunu da yapamıyorum.
Burada daha kolay aslında.
Şöyle mi tutuyorsun? He, anladım.
<laughs> Tamam, Kia'nın bedeni kırdılar sayın.
Tut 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 tut.
Adamların kalbini falan gösteriyor mu?
Şimdi
Kaç canı falan kaldı.
Efendim?
Adamların kalbini falan gösteriyor mu kaç canı kaldığını?
Kaç canı kaldığını evet gösteriyor bu da.
Ha tamam iyi. Zümrüt falan var.
Ben bir armor alacağım. Aa, kitli girseydik keşke ya.
Dandan. Dandan. Bu oyunda öyle bir şey deyince direkt dandan diyor. Çok garip bir şey. Oyun sesleri nerede ya? Tamam şimdi geliyorum.
Tamam. Ben armor alıyorum bize. Upgrade'lerden.
Biz pembe olduk.
Ama dur ya, Team Generator alıyorum, daha önemli. Oradan Emerald falan düşüyor ileride çünkü.
Koş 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 koş. Vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım, vallahi bastım.
Emerald'ın falan var mı?
Var var. Baya 4 tane var.
Var. Var. Tamam, onları hemen chest'e at sen.
Ne harcayayım?
Chest'e at, chest'e. Dur bir ben bakacağım neye harcayacağım. 4 tane var dedin değil mi? Bayağı bir demir kasıp kendine önce bir demir sete kadar çek. Ondan sonra şey diamond şey alırsın. Diamond set alırsın onunla.
Demir set kaçmış? Bu 50 demir istiyor.
Demir set 120. Diamond seti hatırlamıyorum ama.
Hmm. Sen biraz yatağı koruyabilir misin?
Ben yatağın oradayım zaten şu anda.
Yok yok, yatağın üstüne böyle biraz daha korumalı blok.
Bilmem, yerleştiririm.
Ya kanka bana pantolon vermedi ya.
Zaten şu anda
Oğlum bunlar niye pantolon vermiyor?
neyi vermedi?
Pantolonum yok kanka.
Bunlar vermiyor zaten. Yok.
Zürafa derisi pantolonla kaldım. Maden adamı gelişmiyor şu anda.
Zürafa. Bayılırım. Severiz. Oo, adam geldi, adam geldi.
Oo, nerede nerede?
120 demirim gitti oğlum. 120 demirim gitti. Kıramaz, merak etme de.
Ha adamda garip bir şey var.
Adamın kitiyle alakalı. Koş bul getir koş. Bedi kıracak. 9 saniye kaldı.
Oha garip garip şeyler yapıyor oğlum, bu ne? Adamın hilesi var.
Adam yok, hile değil.
O nasıl bir şey?
O şey böyle nasıl desem ben de öyle adam bayağı şey böyle deli gibi tıklıyor.
Auto clicker falan mı kullanıyor?
O clicker da kullanıyor olabilir. Kendi skill'i de olabilir o.
Hiç demirim yok be. Aa birisi yine geldi oğlum.
Alırım onları ben de.
Heh adamlar sadece bizim elmas jeneratörümüze basıyor.
Hayır, basabilirler, ondan çok sıkıntı olmaz da. Adamları ben okla almaya çalışıyorum şu anda.
Lan kılıcım nerede? Elimle vuruyorum adamlara. Bu ne oğlum? <laughs>
Kanka dur, ben normal şekilde yerleştireceğim bunları.
Bende kılıç gözükmüyor. Ya benim internet de aşırı kötü be. Kılıcım yüklenmiyor, adamlara yumrukla mı vuracağım?
Bir şey
Gelin lan bana. Yumrukla vururum sizi.
gelmesinler, dur.
Oğlum direkt adamlara yumrukla vuracağım ben. Başka.
Normal bedin üzerinde böyle saçma kaplama yapmak iyi de.
Biraz taş falan kullan bedin üstüne.
Aynen, ben şimdi biraz çekiyorum böyle buraya bedin üstüne.
Ben direkt armor almaya çalışıyorum. Oğlum çok yavaş ya.
Gidip diamondları lootlasana.
Ha, elmas istiyor bunlar bu upgrade'ler. Ben mikrofona falan üflüyorum.
Aynen, benim de
Garip garip sesler geliyordur herhalde.
armor almayacağız. Team Generator alacağız biz. Çünkü o ileriden sana emerald bile verebiliyor ileride o.
Ha, direkt jeneratör, bizim jeneratörden direkt şey mi geliyor?
Emerald düşüyor aynen. Adam mı geldi?
Yok. Bize direkt demir kılıç mı var? Bende demir kılıç mı var yoksa direkt yumrukla mı vuruyorum adamlara? Sende gözüküyor mu? Senin internetin daha iyi ya.
Var. Taş kılıç var şu anda.
Ben adamlara direkt yumrukla dalacağım. Ha, en sonunda demir armor alabilirim.
Tamam, ben bayağı bayağı uzun süre dayanır bizim bed şu anda.
Hı? Ha, Diamond Armor'da 8 zümrüt istiyormuş.
Aynen, Diamond Armor için sen Diamond topla oradan Generator'da.
Ben şu anda taş kılıç.
Ben birazdan
Söyle. Duyamadım da.
mid'e gideceğim, ortaya diyorum.
Hı.
Tamam, bunun üzerine saçma şekilde blok yerleştirebilirsin artık. Ben direkt Team Create'e bırakıyorum bir şeyler buradan.
Tamam.
Ha dur, wool'ları alayım da.
Ben direkt bulamaç yapıyorum kanka. Bulamaç taktiği. Bulamaç yatağı.
Bunlarda şimdi Tesla Coil Trap diye bir şey var. Tesla Coil Trap'ı alıp yerleştirirsen bir yerlere biz yokken falan da savunabiliyor o bed'i.
Ha, böyle elektrik falan mı atıyor adamlara?
Aynen, direkt Tesla bobini böyle. Ben bıraktım buraya biraz.
Etrafa. Ha. <laughs> İyi bir base oldu.
Evet, bunu kıramazlar bu arada. Ama aşağılara da yerleştirmen lazım. Bu üstü savunuyor zaten.
Özeniyorlar ama kıramazlar. Aşağılara da tamam biraz koyarım.
Diamond'ı topla sen, Diamond.
Bu oyunda su kovası var mı? Su kovasıyla adamları bayağı yavaşlatabiliriz.
Hayır, uuu, çok deli gibi oynuyor oğlum herkes.
Obezler mi gelmiş?
Bayağı oynuyorlar herifler.
Tamam, 70 demirim var. En sonunda şunu da alabilirim.
Yani Roblox Bedwars'un bu hale gelmesi çok inanılmaz abi. Hiç oynanmayacak diye düşünüyordum ben en başlarda.
Diamond Guardians ne oğlum?
Diamond Guardians bu işte, Diamond'ı koruyorlar ama öldürdüğünde Diamond veriyorlar sana yine.
Ha, onlara basabiliyor muyuz?
Onları kesiyorum ben işte şu anda okumla.
En sonunda artık şeyle dalmıyorum adamlara. <clears throat> Direkt yumruğumla demir kılıcım var.
Umarım
Artık elmas kılıcım var, ağlayın.
Diamond Guardian'lar gelmeden bırakmıştım ben oyunu en son.
Sen bırakmış mıydın?
Evet, ben uzun süredir oynamıyorum bayağı.
Tamam, ben şu Diamond Guardian'ı öldürdüm mü?
Hadi be. Evet. Oo, ben 11 tane Diamond da diyorum. 11 tane.
Ha, birisi bize dalıyor, birisi bize dalıyor Pars.
Yalnız adam Ata savun şunu, Ata savun. Ben hızlıca upgrade alıyorum.
Adam yukarı çıktı, adam yukarı çıktı, ona şey ok at.
Sen bir dakika bırak bana. Öldü adam.
Öldü mü?
O düşmedi. Adam güçlü.
Adam ne yapıyorsun Pars?
Ya bir
Adam garip garip hareketler yapıyor.
sen savun bir şunu. Ata adam geldi. Giriyor hatta içerisine.
Adam full dalıyorum, full dalıyorum. Ne yapıyor? Adam uçuyor oğlum, bu ne?
Yok, bayağı hızlı blok koyuyor kanka adam.
Yok, direkt uçuyor kanka. Altından böyle ne bileyim osuruyor mu ne, böyle altından <laughs> böyle bir bulut çıkıyor, şey yapıyor kanka.
Neredesin sen şu an?
Uçuyor.
Adam öldü mü?
Ölmedi kanka, tam öldürecektim, adam kaçmaya başladı. Direkt nasıl uçuyorlar?
Hayda oğlum, o zaman ha, geri girerse kırar da geri gelmezse kıramaz.
Tamam, benim fireball'um var, adamı atabilirim.
Tamam, fireball al zaten. Fireball bayağı gerekli.
Var mı? Tamam, Diamond Guardian'ları nereye gitti lan? Diamond Guardian'lar, onları öyle öldürebilirim.
Onları ben kestim. Şimdi 16 tane diamond alırsak şey düşmeye başlayacak buradan. Emerald.
Çok iyi. Bu ne lan? Fortnite'daki şey gibi. Böyle Fortnite'te item atınca böyle bir marker koyuyor ya, işaret.
Şimdi 16 tane şey lazım bize. Diamond. Kaç tane var sende?
Aa, bende 4 tane diamond var.
Tamam.
Ha yok, 4 tane chest'te 4 tane var.
Sen base Tamam. Sen base'de bekle burada, savun. İşte adam gelirse savunursun. Ben de o sırada ortaya bir gidip lootlanayım azıcık.
Full savunmak istemiyorum da, okey. Heh, yayım da var.
De şey, o adamlar normal değil. Yoksa seni gönderirim de ileri.
Bununla adamlar sinirini bozabilirim aslında. Yayım var.
Yok ama yay da ayrı bir şey istiyor. Mesela baksana adamlar normal değil bu.
Heh, adama vuruyorum, adama vuruyorum. Adama vurdum.
Öl. 5 10 <laughs> 10 vuruyor ya. Çok az vuruyor oğlum.
Onu işte yaya emerald vererek falan basabiliyordun sanki bir şeyler de çok emin değilim. Alev basabiliyordun ama en son Enchantment Table'da.
Ha, o iyidir. Alev basmak.
Lan ne? Düz yerden düştüm, hayır.
<laughs> Düştün mü?
Boşluğa düştüm. <laughs>
Tamam, sadece iki kişili olan sadece iki takım kaldı. Biz ve sarı. Sarıya dalalım mı?
Sarıları ben yok edeceğim birazdan da.
Sarılara fireball atayım mı? Aa, dur ben grafikleri bir yükselteceğim.
Sadece sen topla, daha önemli. Biz adamlar Emerald set çekecekler mesela. Ya bak yine düştüm, çıldıracağım. O yola bizim düzen getirmemiz lazım. Yok olmuş yol.
Şu adamı atabilir miyim? Yes, vurdum. <laughs> 8.
Vurdun mu lan? Helal be.
Vurdum adamı.
Bed'i sana bırakıyorum. Ben gidip aha Diamond Guardian. Tam dur keseyim onu hemen.
Heh, 18. 18. 18. Senin için kolaylaştırdım baya.
Kardeşim buraya gel. Diamond'ların düşecek. Diamond'ların.
Heh.
Kim 10 etti. Base'de de olması lazım.
Elmas gelmiştir şimdi. Ben de bu yayı çok sevdim lan.
Base'de 6 tane var mı?
Yay mekaniği aşırı iyi.
Koş, bir tane diamond lazım. Bir tane.
Sen alsana. Ben biraz yayla dolaşacağım.
Ama ben de 18 tane diamond var şu anda. Riske atmak istemiyorum da neyse dur hemen alayım.
Ben korurum. Ben şu seni yayla korurum. Ben şurada kendime böyle bir gözetleme kulesi yapacağım.
Kanka sadece adam geliyor işte, o sıkıntı. Oo, adam diamond bıraktı yere. Bu nasıl şey? Uy! Umarım bana küfür etmedi adam.
Umarım.
Adam buradan bir vurdu. Aa, Titan geldi. Tamam. Geçemeyecekler öyle kolay.
Heh, gözetleme kulem de bitti.
Tamam. Emerald'lar düşecek artık burada.
Ben Titan'ı vurmaya çalışacağım. Heh, vurdum Titan'ı oradan.
Helal.
Gözetleme kulem nasıl ha?
Getirsin ortadan Emerald.
Ne?
Emerald getir ortadan.
Tamam. Hadi be, yayım gitmesin.
Emerald'ları neye harcadın?
Hı.
Sakın kılıcı harcamış olma Emerald'larını.
Aa, patladı bu.
Dur bakayım.
Bu yolu da düzeltelim.
Düşmek istemiyorum.
<laughs> Karayollar Genel Müdürlüğü.
Dursana sen. Emerald'ları toplayacağız. Sen şu Titan'ı tut.
Titan. Titan gel lan bana.
Attack on Titan.
Oh! Ne oluyor?
Attack on bize saldırıyor. O mu bayağı vuruyor zaten.
Vah! Kaçtım. Tuk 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 tuk.
Adamlar gelecekler büyük ihtimalle. Az kaldı.
Ben bu adamı öldüreceğim. Hayır. Bak tam saldırırken zıplaman gerek. Çok riskli oyun da çok eğlenceli. Oha sakin. Dayı sakin.
Hadi be alırız bu turu kesin bu arada.
Bu ne? Oo ne oluyor? Öl öl. Tamam gel Titan'a dal. Titan'a dal.
Hayır, Titan'ı bırak. Titan'ı bırak.
Niye?
Titan'la işimiz kalmadı. Ben topladım Emerald'ları.
Yok ben yine de öldürmek istiyorum.
Tamam sen kes o zaman. Umarım Emerald'ları düşürmem. Oğlum bu kadar kötü ki yolumuz.
Ne kadar kötü. Karayol hadi.
Çok hayır.
Titan öl artık. Titan'ı öldürdüm. 9 tane zümrütüm var.
Bana sataşamazsınlar.
9 zümrüt. Bas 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 bas. Lütfen düşmeyeyim.
Getir o 9 zümrütü sen. Gel kendine çek bir şeyler burada.
Çok riskliydi la. Oğlum dur ben bir kendime elmas set alacağım. Kaç istiyor? 8. Aldım. Diamond Armor görüyor musun bak.
Evet.
Oğlum çok iyi gözüküyor lan bu oyundaki Diamond Armor.
Baya güzel zaten de.
Ben bir gözetleme kuleme gideceğim.
Ata gel bu turu da bitirelim. Salalım videoyu.
Tamam.
Bir tur yeter çünkü sıkmayalım arkadaşları da.
He. Sence bu videoyu editli yapalım mı yoksa editsiz mi?
Editle editleyin.
Bence çok edit gerekmiyor be.
Tamam iyi o zaman. Arkadaşlar az önce bendeki ayrıntıyı fark ettiniz mi?
Ayrıntı.
Fark etmedin mi sen?
<laughs> Ne oldu oğlum?
Aa bedleri kırıldı, bedleri kırıldı. Adam be bu Sigma Coin.
Sigma coin ne oğlum? <laughs> Sigma boy.
Dur ben şu elmas şeyine saldıracağım. Elmas adamı.
Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy.
<laughs> Sen onu biliyor musun? Ve metroda duruyor böyle adam Sigma, Sigma boy, Sigma boys.
Metroda çalıyor şarkıyı. Adamları kestim ben.
Öl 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 öl. Ah! Öl.
Şimdi ölür müsün? Evet. Oo ne?
Dostum ölür müsün?
Adam ölümsüz. Adam ölümsüz kanka. Boşlukta yürüyor adam.
Ne? Ne oluyor oğlum?
Böyle bir kit var mıydı hatırlamıyorum ama.
Damage'ı geliştiriyorum şu anda. Damage'ı yine geliştireceğim.
Olur sen geliştir demeci. Abi herif ölmüyor.
Nasıl oğlum?
Baya şaka maka ölmüyor adam. Hayır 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 düşüyordum düşüyordum düşüyordum.
Bu üstteki şey ne oğlum? 30, 28, 27. Bu üstteki sayaç ne oğlum? Ha şu Diamond Guardian'ı öldürelim.
Bu şey işte.
Ne işte?
Hayır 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 hayır.
Ne işte?
Ya Sigma Kont yapma Sigma Kont.
Oğlum ne? O ne? Söylesene.
Manyak herif. Adamın ismi kanka onun.
Sigma Kont. Sigma Konut.
Çıldıracağım ya.
Aa vurma! Ya vurma lan vurma.
Vurma oğlum. Ne vuruyorsun?
Tamam. Şimdi geliştirebilirim şunu.
Tamam. 40 tane emerald kasacağım ben. Ya da dur sen emerald kas 40 tane.
40 Emerald nasıl kasayım oğlum?
40 emerald kanka deli gibi düşüyor ortada.
Ya Emerald Armor oha.
Oo! Dedim ben sana. Adam kalkanla geldi.
Kalkan?
Emerald kalkanla geldi adam. Kitinde var demek.
Emerald kalkan ne oğlum?
Kitinde adamın kalkan var.
Ya oğlum şu kitler çok garip ya. Kanka direkt hile.
All Beds will breaking geldi kanka, gittik biz.
Sıçtık.
Gideceğiz. Ama son kozumu oynama vaktim geldi o zaman.
Adamı şuradan vuracağım. Sigma Kont.
Gel direkt son saldırıya çık.
Sigma Konut öleceksin. Sigma Konut.
<laughs> Adam şey kanka direkt adam gitmiyor. Ölmüyor. Sigma Sigma bu.
Ha.
<gasps>
Ne oldu oğlum?
O neydi? Yok oluyordum oğlum.
Kanka ne oldu?
Bedler gitti zaten. Evet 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 kalkanlı adam geliyor.
Tamam. Ve sıkıntı yok kanka. En iyi Bedwars oyuncusu Ata G.
Sıkıntı yok değil. Kılıcı da var aynı anda.
En iyi Bedwars oyuncusu Ata burada.
Hadi.
Ata abi saygı.
<laughs> Saygı. Dur, en yüksekten vurursam nereye gider? Mesela bulutlara vurursam böyle bir kuş falan mı düşecek?
Çok alakasız gidiyor kanka öyle vurduğunda.
Seni vurursam ne olur?
İşlemiyor.
Ha.
Kanka ben Blade Warband mi oynuyoruz? <laughs>
Oha, 763 var. 763 demirim var. Ne yapayım?
Ya Sigma Sigma boy.
Oha, 1000 tane demirim var neredeyse. 1000 tane. Heh, tam 1000 tane demirim var şu anda.
Şey al. Deli gibi şey al. Neydi ya?
Fireball.
Fireball aynen.
Fireball aldım. Oha, bayağı aldım. 14 tane fireball'um var.
Ata, kaç diamond'ın var?
5.
Acil vermen lazım Ata, acil.
Tamam, düşürdüm, al. Nasıl atıyorum? Nasıl atıyorum oğlum?
Q Q Q Q. Üstüne gel, Q'ya bas.
Nasıl?
Niye olmuyor lan?
Heh, at.
Ha tamam. Ha, okey tamam.
Şimdi 14 tane zümrütüm de var.
Sağ ol.
Başka ne geliştireyim? Hayır, zümrütle bir şey geliştiremiyorsun. Şimdi anladım. Sigma, Sigma boy. Şu Gloop'la ne yapabiliyorsun? Gloop. Lan uçuyor musun?
Evet artık ata ben de yürüyebiliyorum.
Bu atınca ne oluyor?
Bulup bayağı yapıştırıyor adam. Çok gereksiz bir şey bir tık ama.
Böyle atınca adam yerde falan mı duruyor?
Ya duruyor orada öyle yapıştırıyor, değişik bir şey.
<laughs>
Ata acil bir emerald at. Deli gibi bir şey at.
Tamam, 15 tane emerald'ım. Oğlum 15 tane emerald'ım var. 16 aslında.
Ne 15 tane? Birkaç tane at ama hepsini atma.
Hayır, hepsini attım, al.
Tamam bir şey olmaz.
Ha, adam geldi, adam geldi.
Tamam sen tut adamı, hemen geliyorum ben. Hemen geliyorum.
Sigma Kont. Sigma Konut, gitmen gerek. Git. Git ve bir daha geri dönme. Git.
<laughs>
Git. Adam uçuyor. Öl. Ha, manyak. Aa!
10 saniye daha dayan. 10 saniye.
Nasıl 20 saniye daha dayanayım? Adam beni sıkıştırdı.
Nerede o? Nerede?
Şurada ya, aşağıda aşağıda.
Öl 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 öl. Öl öl ölmüyor adam. Öl. Bayağı vurdum. Ata kesersin onu, in.
Blok dedi oğlum, blok diyor. Adam uçuyor oğlum, bu ne?
Oha.
Manyak.
Ben öldüm kanka.
Sen nasıl öldün?
Beni kesti adam, bayağı iyi.
Oo, ha. Uçabiliyor muyum? Hayır, uçamıyorum.
Dene dene dene. Aa.
Uçamıyorum.
Tamam bitirelim.
Ya adam obezmiş ya. Neyse.
Bitirelim.
Oğlum oyun biraz pay to win. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Anka Oyun kanalına bir zaman bir daha geliriz.
Arkadaşlar sevdiyseniz bir daha çekeriz.
Evet.